Aha, burada mısınız? Ne var burada Arya? Hadi sayın. 1, 2, 3, 4. Aa, bir tane dondurmacı gelmiş.
Hadi.
Merhaba.
İçeri dere.
Geleyim, tamam. Kapı nerede? Burada. Çikolatalı dondurmanız var mı? <laughs> Teşekkür ederim. Peki çilekli dondurmanız var mı? Ne kadar?
Var.
Para ne kadar istiyorsunuz?
Bir tane para verin.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aa, bu neymiş? Keçi.
Burada tavşan değil mi?
Evet, bir tane de tavşan var.
Aa bak. Malik nerede?
Malik. Nerede orada? Aa, bak orada. Arya büyümüş artık. Bilmiyorum, yapabilir misin onu? Yapabilirsen yap. Wenn nicht, dann musst du raus. Aa, bak burada ev var. Kukuk. Kukuk. Ice cream.
Anne bak et var burada.
Et değil bu, ip. Hadi gel, elini ver, ipten geçelim. Gel buradan yürü. Elini ver.
Burada.
Evden mi? Gir, evden gir o zaman.
Ama burada kız.
Tamam gel. Elini ver, buradan yürüyelim. Çık buraya ayağınla. Nein. Böyle bak, buraya mı çık? Ha. Hadi bakalım. Hadi yürü. Aferin. Aferin, zıpla şimdi. Hoppa yap. Hoppa. Yapabilirsin bence. Heh. Aferin. Hoppala. Tamam. Hadi gel bakalım başka neler var burada. Burada bir kuzu var. Arya kuzunun arkadaşı.
Bunu kesek mi?
Keselim mi? <laughs> Hayır. <laughs> Baban öğretiyor değil mi bunları sana hep? Tavşan mı bu? Hadi başka yere gidelim Arya. Gel başka yere gidelim. Elini ver.
Burada sincap var.
Tamam bakalım. Gidelim mi? Başka yerler vardır belki.
Beş hayvanları da.
Biz hayvanat bahçesine geldik. Şimdi burada çeşit çeşit hayvanları göreceğiz. Hiç hayatımızda görmediğimiz hayvanları göreceğiz, değil mi?
Burada aslan var mı?
Aslan da var kızım, göreceğiz. Bunların ismi ne?
Arya, was ist das? Das ist Elefant. Sıradaki hayvan bir zürafa. Şu asalete bakın. <laughs> Şunlar ne ya? Bunları biliyor musun?
Bu zürafa.
Zürafa mı?
Bak orada züraf var, gördün mü Malik? Malik bak orada. Wow, bak kocaman.
Bunlar horoz.
Anne, anne Lale nerede?
Heh. Lale gelmedi aşkım.
Lale gelmedi.
<laughs> Lale gelmedi.
Dinozor nerede?
Burada dinozor yok.
Şadiye dinozor, <laughs> Arya dinozorları soruyor. Kızım dinozor devri kapandı. Artık dünyada dinozorlar yok. Dur aşkım. Burada pandalar var ama şu an hiçbir yerde panda gözükmüyor. Şimdi maymun evine girdik. Burası maymunlarla dolu. Arya, halt dich fest. Arya elini ver. Burası biraz karanlık.
Bak orada maymun var.
Bak Malik burada. Gördün mü?
Buraya. Monkey.
Bir tane anne maymun. Çok tatlılar. Bak kavga ediyorlar. Neyse devam edelim. Buradaki yerimiz panda bahçesi. Panda Garden. Burada da biraz pandalara bakalım. İlk defa canlı canlı panda göreceğim hayatımda. Ve Çin yeri sanırım. Çünkü Çince yazı yazmışlar. Aa, Arya pandayı gördün mü? Yatıyor.
Orada uyuyor. Gel şöyle gidelim.
Kalk kalk biz geldik. Uyan. Bak pandaları var. Sonra vereceğiz. Şov yapıyor. <laughs> Evet, burada leopard, jaguar, o tarz şeylerin olması lazım da hiçbirini göremedik. Şimdi çocukları değiş tokuş yaptık. Bu benim artık oğlum. Evet, burada fazla bir şey göremedik. Bütün hayvanlar saklanmış. Bu şey bir aslanın yapısı herhalde. Aynen. Efendim. Aa, bebek bu da. Neymiş ismi? Zwergmanguste. Türkçesini hiç sormayın bana. <laughs> Fare familyasından geliyor herhalde. Raubtiere. Bu da şey, o tigerlerin ayakları. Burada ayağını elleyebiliyorsunuz nasıl hissediliyor diye. Sen de mi elleyeceksin? Tamam. Tigerlerin dili böyle. Bak Arya, dokun. Diline dokun. Ay. Ay. <laughs> Çok sivri. Değil mi? Yani çok sivri, diken gibi dilleri var demek ki. Kıyamam. Kuru ekmek mi yiyorsun sen? <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Malik de yiyor. Sana da afiyet olsun.
Anne bu. Malik'in annesi nerede?
Malik'in annesi şimdi bize içecek almaya gitti. Şimdi buraları gezeceğiz. Burada da hayvanlar var. Ondan sonra böyle zebraları göreceğiz, hayvanları göreceğiz.
Sonra da parka sanacak.
Hı hı, tamam, salıncak görürsek bineriz.
Malik şimdi.
Buradan bir sesler geliyor. Hangi hayvan acaba?
Anne.
Efendim?
Malik şimdi nereye gidecek?
Bakalım burada hangi hayvan var? Neymiş? Ha, jaguar. Ne yapıyor?
Anne aslan var mı?
<laughs> Ne yapıyor? Oyun oynuyor değil mi?
Hı.
Ay, hadi bunun yanına gitsek bizi yer.
Vallahi. Leopard mı bu ne?
Jaguar.
Bana yok dedi. Anne.
Eğlendin mi sen? Beğendin mi burayı? Burayı beğendin mi?
Hayır.
Hayır mı? Bir daha gelelim mi? Bir daha gelelim mi?
Evet.
Tamam. Hadi. Görüşürüz yap. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Anne o için kim yiyor?
O biz yedik. Dondurmamızı yedik. Hadi görüşürüz yap. Bay bay.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.